Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın e, Asos'tan dizi setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. E, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.